Envantere girdiği günden itibaren AKSUNGUR SİHA, Mavi Vatan semalarında keşif gözetleme, hassas hedef tespiti ve analizi, atış işaretleme faaliyetleri, sancak varlık gösterme görevlerini icra etmekte olup, NATO görevlerinde de görev almaktadır. AKSUNGUR SİHA, Mavi Vatan semalarında iki günden fazla görev uçuşu icra etmiştir. Bu sürenin daha da üzerinde havada kalabilme kabiliyetine sahip olan AKSUNGUR SİHA, tam mühimmat yükü ile yirmi dört saatin üzerinde görev yapabilmektedir. Yerli ve milli SİHA'larımız ile güçlenen deniz kuvvetlerimiz, devam eden projeler çerçevesinde yapılan SİHA teslimatları ile eşgüdüm içerisinde yetiştirdiği nitelikli personeller ile SİHA uçuş ve bakım ekibi sayılarını da her geçen gün arttırmaya devam etmektedir.